Öncelikle Halil Bey, neyler selam et istersiniz? Son bilet filmi sizden başladım başlıyoruz. Çok teşekkür ederim, sağ olun. Kardeşlerimiz yalnız bırakmayı, pekimizizi yalnız bırakmayı, bu kadar kadar geldiğiniz için öncelikle çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Ee, bizim için farklı ve güzel bir heyecan. İlk e, sinema filmi. E, Altay Askin ile beraber yaptık. vardı. O yüzden burada oldu. Çok sevgilerini, saygılarını iletti hepimize. Onlarla birlikte bu kadroyla güzel bir iş çıkartmaya çalıştık. Umarım beğenirsiniz. Yol açık olsun. Eee biz elimizden geleni yaptık. Bir gerisi takip Biraz, hani biraz filmden evet. bahsedersek izleyici ne görecek ekranda? Profesyonel bir asker Barbaros. Eee bütün kariyerini, hayatını bırakıp kat talihsiz bir kazayla ailesini kaybediyor. Sonra bu durum kader diye düşünürken farklı olay, olayların içerisine girdiğini görünce bunu biraz eee leşmek ve çözmek istiyor. Asker kimliğini tekrardan giyip ailesine yapılan bu e, haksızlığı, kendine yapılan bu haksızlığı ve vicdansızlığı çözmek için adaletin peşine düşüyor. Zaten sloganımız da öyle. Bu gece adaleti uyandıralım. Önce yönetmenimizden sonra oyuncularımızdan birer cümle filmle Hocam, bu... Buyurun hocam. Gökhan Bey sizi alalım evet. <laughs> kaç kelime alalım. <laughs> ee, şöyle zaten İbrahim iyi özetledi hikayeyi eee gayet iyi, iyi bir çıkartma.

Gerekli cesareti bulacağı bir fikir olduğunu düşünüyorum. Geldiniz, teşekkür ederim. Sıra sana. Hanım sizi de alalım. Buyurun, ilaç çıkmaya. sizden de birkaç cümle alalım. Hikayesi sizle siz <laughs> ait olduğunuz. Benim evime ela konusu olur Yok yok sen. sen De de, tamam mı? Tamam mı? Tamam. Çok teşekkür ederim. <gülme> teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür O zaman biz de bol Hadi. bir şeyler diliyoruz. Teşekkür, teşekkür edeceğiz. Umarım her şey olsun. Tamam, tamam. tamam mıyız? Ettim ben kaç kere teşekkür ederim.